Merhabalar, ben Perihan Nur Çakır, diş hekimiyim. Biz diş hekimlerinin bel fıtığı rahatsızlığı çok fazla olur. Bende de oluştu. Yaklaşık 2 yıldır çok şiddetli bel ağrılarım vardı. Bacağıma vuran şiddetli ağrılarım vardı. Ayakta uyuşma vardı. Uzun süre ayakta duramıyordum. Yürüyemiyordum. Yürümeye başladığım zaman bir süre sonra aksamaya başlıyordum. Bu yüzden artık bu fıtıktan kurtulmam gerekiyordu ve Eyüp hocamla tanıştım. Tavsiye üzerine geldim kendisine, görüştük, muayene olduk. Ve bana ameliyatı tam kapalı olarak bel fıtığı ameliyatı yaptığını açıkladı. Ameliyatı nasıl yaptığını, nasıl bir son teknoloji kullandıklarını açıkladı. Oldukça tatmin oldum ve Eyüp hocama güvenerek bu ameliyatı oldum. Ameliyatı bugün sabah oldum. Birkaç saat önce, yaklaşık birazdan da zaten taburcu olacağım. Şu an gayet iyiyim, çok rahat yürüyebiliyorum, ağrılarım geçmiş durumda. Çok hızlı bir iyileşme sağladık. Çok memnunum. Teşekkür ediyorum kendisine.